Evet, maalesef kene ısırması sonucu biri çocuk, iki kişi hayatını kaybetti. Peki keneden nasıl korunulur? Vücutta kene fark edildiğinde ne yapmamız lazım? Bu soruların cevaplarını A Haber muhabiri Ali Altundaş ve konuğundan alacağız şimdi. Ali, sözü size bırakalım.
Evet, Türkiye'de yaklaşık 13 yıldır Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığıyla yüz yüze. Havaların ısınmasıyla birlikte bir kez daha kene kabusuyla karşı karşıyayız. Yaklaşık bir aydır Türkiye'nin birçok ilinden kene nedeniyle ölümlerin haberleri gelmekte. Son olarak Adana'da bir çiftin kene ısırması sonucu hayatını kaybetmesinin ardından önceki günde Yozgat'ta biri çocuk, iki kişinin keneye kurban gitmesinin ardından akıllara keneye karşı ne kadar bilinçliyiz sorusu geldi. Peki kene ısırmalarında neler yapmalıyız? Keneyi nasıl çıkartmalıyız ve keneye karşı nasıl bir tedbirler almalıyız? İşte bu hayati soruların cevabını şu anda canlı yayın konuğumuz uzman doktor Tayfun Şimşek'ten alacağız. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim ve hemen soralım. Havaların ısınmasıyla birlikte kene ısırması sonucu ölümler yeniden görülmeye başlandı. Son verilere göre bugüne kadar ülkemizde kaç kişi keneden dolayı hayatını kaybetti?
Evet. Kene hastalığı özellikle Nisan ve Ekim aylarında ortaya çıkmakta. Haziran ve Temmuz aylarında pik yapmakta. Yani daha yoğun bir artış gözlenmekte. Kenenin neden olduğu hastalık Kırım Kongo kanamalı ateş diye biliniyor. Kanamayla seyreden hemorajik ateş dediğimiz, viral hemorajik ateş dediğimiz hastalığa yol açıyor. Bu hastalar ciddi kan kaybı, özellikle karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği ve solunum yetmezliğinden vefat etmekteler. Türkiye'deki bu son 13 yıllık süreç içerisinde yaklaşık 9000'e yakın Kırım Kongo kanamalı ateşi vakası bildirilmiş ve bunlardan yaklaşık olarak tam rakam söylemek istemiyorum ama 420 ila 440 civarında vatandaşımız hayatını kaybetmiştir.
Peki efendim şu anda Kırım Kongo virüsü taşıyan keneler özellikle Orta Anadolu ve çevresindeki illerde görülüyor. Şu anda bu bölgelerdeki bir iklimsel bir benzerlik var mı özellikle?
Evet. Genellikle Kelkit Vadisi diye tanımlanan İç Anadolu'nun kuzey kesimi, Karadeniz'in güney kesimi ve Doğu Anadolu bölgesini içeren illerde sık görülmekte. Türkiye genelinde 22 ilde kene vakaları bildirilmiştir. En sık olan ilk vaka zaten Tokat'ta tespit edildi ve daha sonrasında da Gümüşhane, Amasya, Yozgat, Sivas, Erzurum, Erzincan diye illere de yayılım gösterdi. Sıcak havalar kenelerin çoğalmasını artırıyor. Genellikle keneler yoğun otlakların, yüksek otlakların olduğu ama yüksek ağaçların olmadığı bölgeleri tercih ediyor.
Peki efendim vücudumuza kene yapıştığında ne yapmalıyız? Keneyi vücuttan çıkarırken nasıl bir teknik uygulamayız? Uygulamalı olarak da gösterebiliriz.
Şimdi şöyle, öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Kene ısırması İle karşılaşan bir vatandaş keneyi irite edecek müdahalelerden kaçınması gerekir. Yani üzerine sigara söndürme, alkol dökme veya bir kısım madde yakıcı, irite edici maddeler kullandıklarında kene kusuyor. İçindeki taşımış olduğu virüsü vücuda kusuyor. O yüzden irite etmeden çivi çıkarır gibi ellerinde penset olabilir veya Sağlık Bakanlığı'nın dağıtmış olduğu kartlar var. Kene çıkarma kartları. Bunlardan istifade edebilirler. Yaklaşık bütün köylere, bu kene vakalarının yoğun olduğu köylere bunlar dağıtılmıştır. Şuralar ince, kenenin ağız baş kısmı gelecek şekilde buraya geçiriyorlar ve çivi çıkarır gibi sağa sola hafif manevra, sabit bir hızla, çok hızlı değil, sabit bir hızla bunu çekiyorlar. Biz şurada gösterelim.
Evet, şu anda arkadaşımızın koluna yapıştırıyorsunuz.
Bunu kene olarak kabul edelim. Şurayı da baş kısmı olarak görelim. Baş kısmından tutup sabit bir hızla hafif manevralarla keneyi çıkacağız. Yani kenenin karın kısmına veya gövde kısmına katiyen müdahale etmeyeceğiz. Çünkü müdahale edersek kene kusabilir. İçerisindeki taşımış olduğu virüsleri vücuda aktarabilir.
Evet hocam. Peki
Bir de kene vakaları kırsal kesimde görüldüğü için vatandaşlarımız işte araziye gittiklerinde açık renkli elbiseler giymeleri gerekir. Kapalı elbise giymeleri gerekir. Özellikle pantolonlarını, çoraplarını, pantolon paçalarını çorapların içerisine koymaları gerekir. Keneler uçan bir hayvan değildir. Tırmanarak vücuda girerler. O yüzden açık alan bırakmamak lazım. Çiftçiler çizme giyerse çok iyi olur. Çizme giyerlerse çok iyi olur. Açık renkli elbise giymelerinin amacı üzerlerine yapışmış bir keneyi rahatlıkla görebilirler. Desenli koyu elbise giydiklerinde keneyi fark etmeleri çok zaman alabilir.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, kene ölümlerini ve keneye karşı alınması gereken tedbirleri Kayseri'den canlı yayın konuğumuz uzman doktor Tayfun Şimşek'le konuştuk diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Ali, çok teşekkürler. Biz de ajans gün içine hemen